Şimdi tabii öncelikle bu Hendek davasının sürecini değerlendirmek için belki patlamadan öncesine de bir gitmekte fayda var. Çünkü bu işletmede daha önce defalarca yaşanmış patlamalar var. Ama her defasında bu fabrika isim değiştirerek üretimine devam etmiş. Devleti yönetenler tarafından içli dışlı bir ilişkiye girmiş olması, böyle bir ilişki ağın olması bu dava sürecinin de nasıl seyredeceğinin çok açık bir kanıtıydı. Başından beri 8 duruşmanın hepsinde yani sanıklar savunma yaptıklarında söyledikleri şey şu: burada bilinmeyen bir şey yok. Burada devletin bütün kurumları bizim nasıl bir üretim yaptığımızı, ne yaptığımızı biliyorlar diye açık biçimde onları da işin içerisine katan, yani orada da söz söyleyen bir tutum sergiledi. Büyük Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nın patronu ne yazık ki bu yargılama sürecinde korundu, kollandı ve artık kamuoyunun da gözünden kaçamayacağı bir suçlulukla yakalanmış olmasına rağmen adeta ödül gibi bir cezayla bu dosyayı kapatmak istiyorlar. Başından beri avukatların iddiaları burada olası kasttan yargılanması gerektiğini, çünkü denetim mekanizmalarının işletilmediğini, denetim mekanizmalarının işletilmesi karşısında işverenin direnç gösterdiğini, o bölgedeki ilgili kurum ve kuruluşların bu denetimleri yeterince yapmadıklarını ya da kağıt üzerinde yaptıklarına dair iddialar vardı ve bunlar gerçek aslında ama bunlar hepsi göz ardı edildi ve dolayısıyla olası kasttan ölüme sebebiyet verme konusundaki yargılanma talebi mahkeme tarafından yerine getirilmedi. Bilinçli taksir diye ifade edilen bir cezayla sınırlı tutuldu. Yetmedi. Bu yargılama sürecinde yargılananların, yani sanıkların iyi hal gösterdiklerine dair mahkemede oluşmuş bir kanaat var. Burada Yaşar Büyükcoşkun ve bu cinayeti işleyenlerin gerçekten iyi hal indirimi yapılması bu cinayeti ikinci defa işlemek demektir. Bu davanın hem İstinaf Mahkemesi sürecini takip edeceğiz. Hem Yargıtay sürecini takip edeceğiz. Eğer yani Türkiye'de bağımsız bir yargı varsa bunun istinafta bozulup geri gelmesi lazım. Orada bozulmadı, Yargıtay'dan bozulup geri gelmesi lazım. Orada bozulmadı, Anayasa Mahkemesi'nde gerekli yeniden soruşturmanın yapılması için yeniden karar çıkması lazım. Gerçekten burada çok açık, net, yani gözle görülen bir ihmaller zinciri var. Bunun yargı tarafından aklanmasına izin vermeyeceğiz.